Herkese selamlar arkadaşlar. Elektrikli bisiklet sağlıklı mı değil mi? Gelen sorulara baktım. Aynı zamanda sosyal medyaya baktım. Profesyonel bisikletçi görünüp de elektrikli bisikletleri kötüleyen ya da elektrik bisikletler neden alınmaz adlı videolar çeken insanları gördüm. Onun için dedim ki Soner gel sen şöyle bir video çek ve bunu bir şekilde ispatla. Bir defa bu anlatacağım video sadece pedelek için geçerli. Pedelek nedir? Elektrikli pedal demek. Yani benim almış olduğum bisiklet pedalladığınız zaman motorun sizi desteklemesi demektir. Pedallamadığınız zaman motorun desteklememesi gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi küçük bir video var. Almanya'da Frankfurt'ta bilim adamlarının pedelek bisikletler üzerinde yapmış olduğu 3 senelik bir test var, bir deney var. Küçük bir şekilde onu Almanca biliyorum ama size açıklayacağım. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum şu anda.
Haben die Sportmediziner der Medizinischen Hochschule Hannover in einer großen Studie untersucht. Sie verglichen 3 Jahre lang die Gesundheitsdaten von Pedelec-Fahrern mit denen von Fahrradfahrern ohne Hilfsmotor.
Hätte ich jetzt nie gedacht, dass Radfahrer und Pedelec-Fahrer im Durchschnitt so nah beieinander sind. Was ja ganz, ganz doll war, auch der große Anteil wirklich der Menschen mit Vorerkrankungen oder die Menschen, die einfach vom Auto aufs Pedelec umsteigen wollten und in der Woche ein, zwei oder dreimal eben auch zur Arbeit fahren damit. Das war super toll.
Herkese selamlar tekrar. Şimdi bu Hannover'deki videoyu niçin izlettirdim? Tamam, bu Almanca. Orada bilim adamı işte karşılaştırmalardan bahsediyor ve şaşırtıcı derecede, yani şaşırdıklarını söylüyor. Bu şekilde işte 3 yıl verileri kontrol ediyorlar. Normal bisiklet sürenle pedelek bisiklet sürenlerin verilerini kontrol ediyorlar. Pedelek bisiklet sürenler normal bisikletler gibi sağlıklı çıkıyor. Pedelek bisiklet süren insanlar var. Hatta videonun içinde de vardı galiba. Bu video muydu, başka video muydu bilemiyorum. Yaşlı bir insan var. 20 kilo vermiş pedelek bisiklet sürmeye, yani akülü bisiklet sürmeye başladıktan sonra pedelek. Yani işte sonuç ortada arkadaşlar. Daha ne anlatayım ki ben yani. Sağlıklı olduğunu bu insanlar da söylüyor yani. Ki Almanya'da, Avrupa'da bu pedelek bisikletlerden aşırı derecede satılmaya başladı. Aşırı derecede. Sokaklarda tüm bunlardan var. Dağlık bölgelerde yaşıyorsanız, tepelik bölgelerde yaşıyorsanız ve benim gibi bisiklet sürmek istiyorsanız 10 numara 5 yıldız. Çünkü sizin elinizden tutuyor. Tepeye, rampaya geldiğiniz zaman abi oraya çıkamam, bisikletten ineyim, yok, inmenize gerek yok. Motor diyor ki inme Soner diyor, devreye gireceğim ben diyor. Giriyor, beni yukarı doğru çıkartıyor pedallarsam. Pedallamazsam olmazsa pedallamam gerekiyor. Bu nedir? Büyük bir avantajdır bu ya.
Ve Türkiye'deki insanlar da anlamıyorum ben, hani pedelek bisikletin ne olduğunu bilmiyor. Adam kanal açmış, süper, tamam, güzel şeylerden bahsediyor. Abi pedelek bisikletin ne olduğunu bilmiyor. Hayatında belki görmemiş profesyonel bir pedelek bisikleti. Önyargılı önyargılı yorum yapmış ya. O da üzücü bir şey. Neymiş de diyor ki işte akü bittiği zaman bisiklet sürülmez hale geliyor. Kullanılmaz hale geliyor. Ya öyle bir saçmalık mı olur? Bu pedelek bisiklet 3000 euro para vermiş bu insanlar bunlara. 2000 euro, 5000 euro, 6000 euro para veriyor. Bunu yapan mühendis, teknisyen neyse onu düşünmeyecek kadar gerizekalı mı ya? Arkadaşlar aküsü bittiği zaman normal bisiklet oluyor bu. Tamam mı? Yani şunu kafanızdan atın. Belki 1000 euroluk bisiklet vardır. Birilerinden görmüşsünüzdür. Kapandığı zaman gitmiyordur. Abi onları kafanızdan atın. Ben pedelek bisikletlerden ve ben 2000 euronun üzerinde olan bisikletlerden bahsediyorum. Ben bu şekilde söyleyeyim yani size. Bu bisikletlerin aküsü bittiği zaman pedallayarak gidebilirsiniz. Ha ne? Normal bisiklet 15 kiloyken bu 25 kilo. Benim bisiklet mesela büyük bir bisiklet. XL, benim 1.83 boyunda bir insanım. XL aldım, yani çatısı büyük bir bisiklet aldım ben kendime göre. 25 kilo. Biraz daha küçük alsam 23 kilo. Bunun 29 sol şeyi var, tekerleri var. Yani 20 kiloya kadar düşebilir ama ben kendime göre, kendime uygun bir bisiklet aldım yani. Şu anda kilosu 25 kilo. Tabii ki dezavantaj olarak ben bunu merdivenlerden yukarı çıkarttığım zaman ağır. Onu çıkartmak tabii ki yoruyor insanı ama zamanla alışıyorsun. Bu da bir onun dezavantajı. Ama aküyü kapattığın zaman, ki zaten ben joystick'i düz yollarda zaten birinci aşamaya getiriyorum. Birinci aşamada aküyü kullanmıyor. Birinci aşamaya aldığınız zaman aküyü kullanmıyor, akü kapatıyor. Orada çünkü proset falan yok, akü kapatıyor. Yani akü yok gibi. Aküyü çıkarsanız da o şekilde sürersiniz. Çünkü joystick'i açmazsanız direkt sürersiniz. Aküye gerek kalmadan da sürebilirsiniz. Ha ne olur, arkanızda bir çocuk varmış gibi, işte 15 kiloluk bisiklet sürüyorum. 10 kiloluk da çocuk var diyelim. 15 kilo. Yani pazara gittiğiniz zaman, çarşıya pazara gittiğiniz zaman akünüz bitti. Sürüp gelemeyecek misiniz yani? Yani çok yazık ya, öyle profesyonel bisikletçiyim diye geçirip de pedelek bisikletin P'sini bilmeden yorum yapan insanları da hiç anlamıyorum gerçekten de. Gördünüz arkadaşlar, sağlıklı mı? Sağlıklı. Akü bittiği zaman da sürebilirsiniz. Dezavantajı ne? Ağır. Ağır olması yani. Başka ne gibi dezavantajı var? Tabii ki aküsü bittiği zaman bir 10 yıl sonra tekrar 500-600 euro para verip akü almanız gerekiyor. Bu tamamıyla artık o sizin maddi durumunuza bağlı bir şey. Yani tabii ki arka tarafta, perdenin arka tarafında da buna verilecek paralar var yani. Yani zaten normal bir bisikletle bunu karşılaştıramazsınız yani.
Onu söyleyeyim. Çünkü bu bisikletin belki 10 yıl, ama 10 yıl da az değil ki. Yani ben bugün mesela kaç yaşındayım? 47 yaşındayım. 10 yıl sonra 57 yaşında olacağım. Ya 57 yaşından sonra ya bir tane daha akü veririm, alırım yani ona. Problem değil ki. Çünkü veya ne yaparım? Satarım. Artık kondisyonum iyidir. Derim ki normal bisiklet süreceğim. Belki şehri değiştirdim. Duruma göre değişir yani bu. Ama şu anda ben bu bisiklet olmasaydı bu Wuppertal'da, Remscheid'da, şurada, burada, bu Nordrhein-Westfalen denen bu dağlık bölgede ben bisiklet süremezdim. Eğer siz ön yargı yaparsanız, alacak imkanınız varsa, size birileri ön yargı oluşturup da bisikleti almıyorsanız çok şey kaybediyorsunuz, çok şey kaçırıyorsunuz. Türkiye'deki insanlar da, Karadeniz'de yaşayan insanlar varsa, ne bileyim dağlık bölgelerde yaşayan insanlar varsa, maddi durumu iyiyse bu bisikleti almak istiyorsa gidin alın. Durmayın, hemen gidin alın yani. Hiçbir zaman pişman olmayacaksınız. İyi ki de almışım bu bisiklet diyeceksiniz yani. Ama tabii ki maddi durum el vermiyorsa da yapılacak bir şey yok maalesef yani orada. O zaman da bisikleti iyice araştırmanız lazım. İşte önde motorlar var, arkada motorlar var. Onları araştırmanız lazım. Akü bittiği zaman normal sürülebiliyor mu diye. Yani bunları artık araştırarak almanız gerekiyor. Ama pedelec bisikletlerde kesinlikle öyle bir problem yok yani. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Hepinize tekrar iyi pazarlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.